Herkese selam. Yeni dövüş modumuzu hemen size tanıtmak istiyorum. 1,5 saat sonra kalkacak PB'den. Gelin bir bakalım. Bir değerlendirelim istiyorum. 3 şampiyon seçeceğiz arkadaşlar. Ben Morgan'ı ilk şampiyonum olacak. Akali ikinci şampiyonum olacaktır.
不
Dur.
内入任何人的脆弱最可怕。
2'ye Morgana'yı, 1'e Morgana'yı ve Vex'e seçiyorum. 3 AP şampiyonu seçeceğim. Benim mainlerim bunlar. Bakalım nasıl olacak. Hemen bir deneyelim. Anlık oyun içinden 3 şampiyonu değiştirebiliyoruz. Ve başladı. Bakalım rakibimiz Set. Oo, ben yenildim beyler, tamam. GG. Los, Ez, Ver, FF. Hepsini sayın. Bunlar beni harcar oğlum. 3 tane. Oo, tank, AD. İşimiz çok zor. En azından oyunu test etmek istiyorum. Olsun. Amaç yenip yenmemek değil. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, inceleyelim. Beni kaldırdı. Böyle bir. Ne oluyor sonra? Bu beni hep ulti atıyor oğlum. Bu ne lan? Dışarı attı, öldüm. Dışarı atarsanız adam ölüyor. Amınıza koyayım senin orospu çocuğu. Nerede Akali ya? Ver bana anasını sikeyim. Hayırdır amına koyayım. Ha. Yürü lan. Hadi gelsene. Hadi gelsene. Amına koyayım çocuğu. Sikeceğim setini ya. Öl lan. Çok zevkli ya. Gel ananı siktim, ananı siktim. Ya sik. Yine Akali'yi ya. Gel buraya gel. Çok zevkli. Ya setini siktim bana. Amına koyayım çocuğu. Üf, oynayamıyorum. Yenildim. Ama çok da zevkli. İlk defa bir oyun modunu bu kadar sevdim. Ben aram sevmem. Ben 1vs1 modunu sevmem. Ben gelen o URF modlarını sevmem. Ama buna bayıldım. Maalesef çalıştığım için tuvalette deniyorum. Amınıza koyayım sizin.
Evet. 2 kill. Morgana 2 kill. 4-2. Abi süper ya. Globale gelmesi için heyecanlıyım. Siz bence bir test edince anlayacaksınız benim duygularımı. Hızlı oğlum ama ulti çok hızlı kullandı Sett ya.